Ben de YT'yim. Lan fake değilim. Fake değilim. Bana fake diyorlar arkadaşlar. Ben de YT'yim dedim. Fake diyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başkanda görmüş olduğunuz gibi sonuncuyum. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Neden gelmiyordu? Bunun hakkında birazcık konuşacağım. Videonun ilerleyen dakikalarında videoyu sarmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Şimdiden kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorum çok uzattım, neden uzattım diyorsunuz ama uzatıyorum. Çünkü arkadaşlar 10 kalmamıza cidden az kaldı. 10 kalmam için arkadaşlar siz de abone olursanız güzel olur. Bayağıdır sonuçta oynamıyorum. Kitlerini falan unuttum açıkçası. Şöyle hemen yan adamıza doğru gidelim. Bu arada birazcık sesim hafif değişik olabilir. Çünkü hastayım arkadaşlar. Şimdiden geçmiş olsun diyen arkadaşlara teşekkür ederim. O yüzden de birkaç gün video atmamıştım. Hani bundan birkaç hafta önce diyeyim. Bir hafta falan video atmamıştım. Oğlum bayağı da biz bu bridge'i yapıyoruz ha arkadaşlar. Ne? Şu dostumun tepesine doğru bir atlayayım. Şunu kır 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 kır, hızlı kır hızlı kır hızlı kır. Boom, yatağını kırdım. Bir yapılayım bir saniye, bana vurmazsan güzel olur. Arkadaşlar ben hemen şu adamı kesip konuma devam edeceğim. Aa, fotoğraf diyor. Maalesef arkadaşlar burada disguise'ımız yok. Bu arkadaşlar buradan selam olsun, kalp atıyorum ona. Adamın dibisin canım. Artık aşağı düşeceğim mi? Laglı biraz arkadaşımız. Tamam. Çekmememin bir nedeni arkadaşlar, sonuçta disguise'im yok. Vardı, alınmış. Çok cidden buna üzüldüm açıkçası. Hani sonuncu yetkili ekibi nasıl uygun görüyorsa o, fakat hani verip de geri almak pek hoş değil. Hani normalde çekiyordum, bir baktım yetkim alınmış arkadaşlar, disguise yetkim. Zaten disguise sistemi de eski, çok da hani direkt otomatik disguise'daydım. Tabi bundan memnun muydum? Çok da değildim ama olmamasından da iyiydi arkadaşlar. Oğlum adam geldi, yatağımızı kırdı. Aşağı düştüm. Konuya tam ağzımı açtım. Tam cümleye başlayacaktım, adam geldi. Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu birkaç neden vardı. Direkt disguise yetkim alındı arkadaşlar. Ben de açıkçası çekmek istemedim. Hani kötü bir server değil fakat böyle bir komünitesi olduğu sürece benim gözümde pek bir değeri olmaz açıkçası. Çünkü verilip de geri alınması hoş bir şey değil arkadaşlar. Siz bunu nasıl buluyorsunuz bilmem ama bence hoş bir durum değil. Onu da ben de söylemek istiyorum. Bu yüzden pek video çekesim yoktu. craftrise bu konuda hem bana destek oluyordu. Hem rank olsun hem disguise konusunda bana destek oluyordu. Moderatörleri vesaire, Umut falan, Rauf bana bu konuda çok destek oluyorlardı arkadaşlar. Ya ben açıkçası beğeniyordum ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pek biraz enerjik olamıyormuş gibi olabilirim. Fakat bu konuda sizlerden tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Hani birazcık hastayım hafif. Beni mazur görün bu konuda. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Videoya bir like atarsanız da emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Her like bir emek diyerekten arkadaşlar konuma devam edebilirim. Ayrıca arkadaşlar çok makro var sonuçta, o yüzden oynamak istemiyorum birazcık. Hani makroların çözümü yok herhalde şu anda. Kimse çözüm bulamıyor diyebilirim.
Yani arkadaşlar sevmediğimden değil, açıkçası craftrise içerik üretmek bana daha çok hoş geliyor. Craftrise içerik üretmeyi daha çok seviyorum diyelim. Allah umarım bize birileri gelmez arkadaşlar. Kılıcımızı da aldık. Umarım biri bize gelmez. Valla gelirse çok problem olacak. Neyse şunları buraya atalım. Şunu 5 al. Envanter düzenimizi yaptık. Biraz base'de şöyle beklemiştik fakat önemli değil. Şöyle yatağımızda kapladık. Adam bize geldi galiba. Geldi, evet. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım arkadaşlar. Hop, ama elimiz ısınık değil tabii ki. Bridge yapamıyoruz. Çocuk bize doğru geliyor. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Tamam, ben çıkıyorum şu an yukarı doğru ama düşmeseydik iyiydi. Ben galiba bu aralar arkadaşlar oyuna bayağıdır girmeyince. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ha, güzel adam. Oo. Ne yapıyorsun? Tamam, bu arkadaşı güzel bir şekilde kestik. Yatağımız az kalsın. Kim vurduya gidiyordu. O zaman hızlı bir şekilde o çocuğu kesmeye gidelim arkadaşlar. Siz de hala buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi ve de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hop hop şöyle hop patla. Hop şöyle bir atlayalım. Tamam, güzel. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kankacım şöyle bir sana God Bridge deneyeyim mi? Hop. Aslında olmuyor ya. Burada olmuyor arkadaşlar. Burada yapamıyorum. Yatağını kapatıyor. Boom. Yatağını kırdık. Güzel. Seni de öldürelim kardeşim. Setin boşa gitti. 12 tane boşuna harcamasaydın daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Her şey daha güzel olabilirdi canım. Şu arkadaşı oraya hemen gidelim arkadaşlar. Birazcık aksiyon, action, action falan yapalım ya. Valla burada hani bridge yapamıyorum arkadaşlar. Bir tuhaf geliyor ya. Çapraz bridge'i öğrendik fakat sonuncu da birazcık tuhaf geliyormuş gibi hissediyorum. Hatta şöyle birazcık yapıyorum. Oğlum şu partiküler çok gözüme çarpmaya başladı. Umarım düşmem arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz nasıl bridge'leri seviyorsunuz? Hangi bridge'e? Şu shift bridge'ini mi daha çok seviyorsunuz? İsmini tabii ki de bilmiyorum. Vallahi da bilmiyorum arkadaşlar. Samimi söylüyorum. O shift'le yaptığımız bridge'in ninja mıydı? Emin değilim. Hani yalan olmasın, yanlış olmasın arkadaşlar. İsmini bilmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Yanlışlıkla bir tane su aldık ama boş ver. Allah'tan setimizi tamamlayabildik. Seti tamamlamasaydık kötü olabilirdi bizim için. Fazladan bir tane de su kovasından bir şey olmaz diyerekten ikinci bir su kovamızda olsa bir problem olmaz. Şöyle gidelim. Biz kimin yatağını kırdık bilmiyorum ama öldük. Şöyle bir shift'le karşıya doğru gidelim arkadaşlar ya. Allah, alışamadım hiç şu bridge'lere. Bir gün güzel yapıyorsam mesela şu an güzel yapıyorum ya. Yan adaya geçtikten sonra güzel yapamıyorum galiba ya. Ben de öyle bir problem varmış gibi hissediyorum açıkçası. Sizde de böyle problem varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada canlı yayınlara kısa bir hani akşamlar arkadaşlar canlı yayın açıyorum. Sizler de katılabilirsiniz bildirimleri açarak. Hepiniz katılırsanız bu videoyu izleyen arkadaşlar yayınımızda çok fazla kişi olur ve o zaman hem ana sayfaya düşerip Hem ana sayfaya düşüp hem de daha hızlı gelişebiliriz. Hem de yayınlarımızdan daha fazla keyif alabiliriz. Arkadaşlar gelmeyenler var ise gelirse beni mutlu etmiş olursunuz buradan gelen arkadaşlar. Bu video yayınlandıktan sonra gelen arkadaşlar da buradan selamlar diyorum. 20 tane var. 20 tane neyimize yetmeyecek diyoruz ama mavi nerede? Mavi galiba şurada. Ha, mavi seni gördüm. Mavili geliyorum. Geliyorum sana mavili. Şöyle hemen düşmeden bir gidelim. Hop. Şöyle gidelim gidelim. Valla dur. Yetişmiyor mu lan? Ha. Tamam yetişmiyor diye çok korktum bir an. Ah Turkuaz'ı gördüm. Turkuaz selam. Merhaba. Oo, sakin ol, bir yapıl diyelim. Bir dakika. Laglı biraz arkadaşımız. Oğlum bak jitter yapıyorum ama hop kendine gel, kendine gel. Hop. Ölmen lazım. Ölmen lazım dostum. Beni uğraştırma. İşte Andre uğraştırma. Kılıcını attı. Aa, oyunu kazandık lan. İlk defa bir videoda oyunu kazan. İlk defa bir videomuzda arkadaşlar oyun kazandık. Bu oyunu kazanmamız şerefine de yorumlara kazandın yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için bildirimleri açarsanız ben hem mutlu olurum hem de siz beni desteklemiş olursunuz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.